Spray paneli altında farklı görsel öğeler bulunmaktadır. Bu öğelere bir göz atalım. Öncelikle bir H T M L dokümanı oluşturuyorum. Ve H T M L dokümanını kaydediyorum. Dokümanı kaydetmeden önce başlık vermeyi unutmayın. File, Save seçeneğiyle dokümanımı kaydettim. Spray Tabbed Panels'a tıklıyoruz. Ve Dreamweaver Spray sekmeli panelini ekliyor. Karşımıza gelen alanda iki adet sekme var. Bu sekmelerden birincisi seçili durumda ve birincisinin içeriğini görüyoruz. Buraya herhangi bir bilgi yazabilir. Herhangi bir H T M L öğesi ekleyebilir. Örneğin resimler klasörü içerisinden bir fotoğraf alıp buraya ekleyebiliriz. İkinci sekmeyi aktif hale getirmek için o sekmenin üzerine tıklayıp ikinci sekme içindeki içerikleri düzenleyebilir. Bunun içine de bir H T M L öğesi ekleyebiliriz. Eğer daha fazla sekmeye ihtiyacımız varsa mavi kulakçıya tıkladıktan sonra özellikler denetçisinde artıya basarak yeni sekmeler ekleyebiliriz. Sayfa açıldığı anda varsayılan olarak gözükecek sekmeyi Default Panel bölümünden seçebilirsiniz. Panellerin sırasını yukarı aşağı oka basarak değiştirebilir. Eksiye basarak panellerinizi kaldırabilirsiniz. Panellerimizin ismini de üzerine çift tıklayarak değiştirme şansına sahibiz. Örneğin bu birinci kitabın anlatıldığı sekme olsun. Bu da ikinci kitabın anlatıldığı sekme olsun. Burada ise diğer bilgiler yer alsın. Evet. Bu şekilde sekmeli bir sayfa oluşturmuş olduk. Sayfamızı kaydedeceğiz. Kaydedeceğimiz zaman Dreamweaver bazı dosyaları kopyalaması gerektiğini söyleyecek bize. OK butonuna basıyorum. F on ikiye bastığımız anda bu sayfayı tarayıcıda ön izleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde görsel sayfaları oluşturmak Dreamweaver'ın içinde Spray öğeleriyle çok kolay.